Evet arkadaşlar, bugün menümüzde fırında patatesli köfte yapacağız. Üzerine kaşar rendeleyeceğiz. Önce köftemizi hazırlayalım. Daha sonra patates aşamamıza geçeceğiz. Köftemiz için yarım kilo kadar kıyma, maydanozum vardı benim buzluktan. Onu da içine attım. Bir tane yumurtam var. Kırıyorum. Burada bir baş soğanım, üç diş de sarımsağım var köftenin içine. Rondodan geçirdim. Burada köfte harcım var. Bir yemek kaşığı. Çok fazla atmadım çok yoğun olmasın diye. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Ve ekmek içi çekmiştim. Şöyle ekmek içini siz kendiniz ayarlayacaksınız zaten. Şöyle biraz bir atacağım. Duruma göre ilave edeceğim tekrar. Yuvarlak küçük küçük misket gibi köfteler yapacağız. Sunumu da harika, tadı da harika olacak. Birazcık da salça atalım. Bir yemek kaşığı da salçamı attım. Domates salçası arkadaşlar. Biraz daha ekmek alması gerekiyor. Ekmeğiniz yoksa galeta unumuz da olur. Benim bayat ekmeklerim vardı. Onları çekmiştim. Geçen gün ne yapmıştık? Bir yemek yapmıştık. Ekmeğim yoktu, bayat ekmeğim. Galeta kullanmıştım ben de. Yani galetanız varsa galeta da kullanabilirsiniz. Ekmek içine gerek yok. Galeta unu da yeterli oluyor. Evet, kıvamı iyi. Çok sert olursa ekmeğimiz işi bitti. Çok sert olursa bu sefer de içi köftelerimiz böyle taş gibi oluyor. Hiç hoş bir tat olmuyor yani. Hiç hoş olmuyor. Böyle iyice yumurduktan sonra yuvarlayacağız arkadaşlar. Evet. Evet, köftelerimizi yuvarlıyoruz şimdi. Bu şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, köftelerimizi yuvarladık. Gördüğünüz gibi yuvarlak top top oldu. Birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşama sıra patateslerimizde. Evet arkadaşlar, ben patatesimi haşladım. beş altı boy patates de yapabilirsiniz. Evinizin nüfus sayısına göre. Şimdi üzerine ben tuzumu atıyorum. Tuzu da yine tuzlu tuzsuz yiyenler olur. Tuz da kendinize göre ayarlayın. Bunları bu şekilde elimle eziyorum şu an. Patatesimizi ezdik arkadaşlar. Sıvı krema kullanıyorum ben. Kremamızı döküyoruz. Kremayı dökünce patatesler daha lezzetli oluyor. Kremanız yoksa süt de olabilir. Süt de koyabilirsiniz. Şimdi karıştıracağız. Daha sonra bunları fırın kabımıza alıp üzerine köfte yapmıştık. Onları yağda hafif kızartıp köftelerimizi üzerine koyacağız. Evet, kremamızla patatesimizi iyice özleştirdik arkadaşlar. İsterseniz karabiber de atabiliriz içine. Biraz atalım. Karabiber de patatese hoş bir tat veriyor. Şöyle. Çok fazla atmamıza gerek yok zaten. Az bir şey attık mı yeterli geliyor. Evet. Şimdi fırın kaplarımıza alıyoruz patatesimizi. Bu şekilde bastırıyoruz. Üzerine daha köftelerimiz olacak. Kaşar peyniri rendeleyeceğiz. Şöyle yapıyoruz. Evet, yağımızı tavamıza koyduk arkadaşlar. Köftelerimizi bir tık kızartmamız lazım. Ama yağımız hala ısınmamış. Biraz beklememiz lazım. Hemen az bir şey köftelerimizi kızartıp patatesimizi püremizin üzerine koyacağız. Evet. Yağımız ısındı. Köftelerimizi içine koyuyoruz şimdi.
Kızaranı alacağız arkadaşlar. Tamam, çok fazla da atmayalım. Evet arkadaşlar, köftelerimiz kızardı. Çok kızartmaya gerek yok. Fırına da gireceği için. Şöyle alıyoruz. Şöyle şimdilik beşer tane koyalım. Köftenin durumuna göre tekrar çoğaltacağız. Evet arkadaşlar, köftelerimi altışar tane koydum. Şimdi fırına vereceğim. Fırından çıktıktan sonra da kaşar serpeleyip iki dakika daha kızartıp çıkaracağız. Evet arkadaşlar, fırında patatesli köftemiz oldu. Size şöyle çatalla göstereceğim. İşte kaşarlarımız böyle sünüyor. İnanın harika bir lezzet. Şu an ağzıma atamam. Cayır cayır yanarım, fırından yeni çıkardım. Afiyet olsun arkadaşlar. Beni izleyin ve kanalıma abone olun.